Ofisleri binanın üçüncü katındaydı. İki kız ülkenin farklı şehirlerinden gelmiş ve bir lokantada tanışmışlardı. Ortak zevkler ve sanat anlayışlarının olduğunu anlayınca beraber bir ev kiralayıp beraber kalmaya karar vermişlerdi. Bütün bunlar Mayıs ayında olmuştu. Kasım ayıyla birlikte artan soğuklar beraberinde birçok hastalığı da getirivermişti. Hastalık kızlardan birini de, birini de yatağa sermişti. Demir yatağında yatmış komşu evin tuğla duvarlarını izliyordu. Doktor eve geldiğinde. Doktor kır saçlarını kaşırken hasta kızın ev arkadaşını koridora çağırır. Kurtulması için onda bir ihtimal var. O da içinde yaşama isteği varsa ve arkadaşının kendisini iyileşmeyeceğine inandığını söylemek isterim der. Arkadaşın kendisinin iyileşmeyeceğine inandığını söylemek isterim der. Aklına takılan bir şey var mı diye sorar. Valla Napoli Köprüsü'nün resmini yapmak isterdi diye cevap verir kız arkadaşı doktora. Doktor, ben bir erkeği kastetmiştim der. Kız arkadaş da öyle bir kimsenin olmadığını söyler. Doktor, tıp neyi gerektiriyorsa yaparım ama hastam cenaze arabalarını saymaya başlayınca umudumu keserim der. Kız arkadaşı eve geri döner ve kendini tutamayıp bir süre hüngür hüngür ağlar. Sonra gözyaşlarını siler, resim tahtasını koltuğun altına alıp ıslık çalarak arkadaşının odasına geri döner. Arkadaşı yüzünü pencereye çevirmiş, hiç hareketsiz durmaktadır. Arkadaşının uyuduğunu sanarak ıslığı keser ve bir dergide yayınlanmak için resim çizmeye başlar. Derken bir mırıldanma sesiyle yatağın başına koşar. Arkadaşının gözleri dışarı bakarken geri doğru saymaktadır. on iki, biraz sonra on bir der, sonra dokuz, sekiz, yedi. O da arkadaşının baktığı yere bakar. Ne vardı ki dışarıda sayılacak diye. Uzun karanlık bir avlu ve komşu evin tuğla duvarı. Yaşlı bir sarmaşık duvarın yarısına kadar ancak tırmanabilmiştir. Sonbaharın gelmiş olmasıyla yaprakları sararan bitki o eski duvarla duvara iskeletiyle tutunmuş duruyor gibidir. Evet, sayacak bir şey yoktu derken arkadaşı altı diye fısıldar. Şimdi daha hızlı dökülüyorlar. Üç gün önce yüz tane yüz taneydiler. Sayarken başım dönüyordu ama şimdi iş kolaylaştı. İşte bak, bir tane daha düştü. Beş tane kaldı deyince arkadaşı Allah aşkına beş tane kalan ne der? Yaprak der. Sarmaşığın yaprakları. Sonuncu da düşünce ben öleceğim. Üç gündür biliyorum bunu. Doktor sana söylemedi mi der. Arkadaşı hayatımda böyle saçma şey duymadım. Sarmaşık yaprakları ile iyileşmenin ne alakası var der. Aptallaşma lütfen.
Sen eskiden o sarmaşığın ne kadar severdin, unuttun mu? Doktor bu sabah ta onda bir iyileşme ihtimalin olduğunu da söyledi. Caddede yürürken bile o kadar şansımız yok yaşamak için. Şimdi sen iç bakayım şu çorbanı, ben de resmimi bitireyim der arkadaş. Resmi satınca sana en sevdiğin kazağı kendime de bir pirzola ziyafeti yapacağım diye karşılık verir. Ama arkadaşı gözlerini pencereden ayırmadan kazak almana gerek yok. İşte bak bir tane daha düştü. Hayır, çorba da istemem. Dört tane kaldı. Karanlık basmadan sonuncusunun da düşüşünü görmek istiyorum der. O zaman artık rahatlıkla ölebilirim. Diğer kız arkadaş arkadaşının üzerine eğilip ben şu işimi bitirene kadar gözlerini kapatıp dışarı bakmanı istemiyorum. Yarına yetiştirmem lazım. Işığa ihtiyacım olmasaydı perdeleri çoktan kapatmıştım deyince hasta kız öteki odada çizemez misin der. Arkadaşı hayır, senin yanında oturmak istiyorum ve ayrıca o yaprakları da izlemeni istemiyorum diye çıkışır. Hasta kız gözlerini kapatır, bembeyaz, hareketsiz, bitirir bitirmez haber ver, son yaprağın düşüşünü görmek istiyorum der. Her şeyden bıktım artık, o zavallı yapraklar gibi döne döne boşluğa düşmek istiyorum der. Arkadaşı uyumaya çalış, ben yaşlı komşumuzu modellik yapması için çağırmaya gidiyorum. Hemen döneceğim, ben gelene kadar da sakın kıpırdama yerinden der ve çıkar. Yaşlı komşu apartmanın giriş katında oturmakta ve yaş olarak altmış, altmışını aşmış, kırk yıldır resim yapan ama bir türlü başarıyı yakalayamamış birisidir. Her defasında yeni bir esere başlayacağım dese de bugüne kadar öyle bir şey yapamamıştır. Reklam ve afişlerle geçimini sağlamakta, çok parası olmayan ressamlar için modellik yapmaktadır. Ona bir nefeste arkadaşının durumunu anlatır. Adam gözyaşlarını tutamaz ve hala böyle budalalar var der kendi kendine. Birlikte eve dönerler. Hasta kız arkadaşı uyumaktadır. Bir hamlede perdeyi kapatır ve ressam amcaya yan odaya geçmesini işaret eder. Yan odadan korkuyla sarmaşığa bakarlar. Dışarıdaki soğuğa bir de yağmur eklenmiştir. Ertesi sabah bir saatlik bir uykudan uyanan arkadaşı hasta arkadaşının odasına koşar. Arkadaşı kapalı perdeye bakmaktadır. Aç aç görmek istiyorum diye seslenir. Arkadaşı bitkin bir halde hasta arkadaşının isteğini yerine getirir. Hayret! Tüm gece yağan yağmura rağmen sarmaşığın üzerinde bir tane yaprak kalmıştır. Etrafı çürümesine rağmen yeşil köküyle sarmaşığa tutunuyordur. Hasta kız işte son yaprak. Dün gece nasıl olsa düşer demiştim. Rüzgar çok şiddetli esiyordu. Evet, bugün düşecek ve ben de onunla beraber göçüp gideceğim der.
Kız arkadaşı yanağını yanağına koyarak kendini düşünmüyorsan bari beni düşün, ben sensiz ne yaparım bu diyarlarda der. Ama o cevap vermez. Dünyanın en kimsesiz şeyi ısrarlı yolculuğa hazırlık yapan ruhtur derler. Kendisini dünyaya bağlayan bağlar birer birer koptukça hastanın hayal gücü daha da kuvvetlenmektedir. Günün sonu yaklaşmıştır ve alacakaranlıkta bile sarmaşık dalına yapışmış yaprak gibi olduğunu hem kendi hem de kız arkadaşı göre, görebilmektedirler. Geceyle birlikte yağmur ve rüzgar yeniden başlar, sabahın ilk ışıklarıyla hasta kız arkadaşından perdeyi açmasını ister. O da ne? Sarmaşık yaprağı hala yerindedir. Uzun uzun bakar yaprağa hasta kız. Mutfakta yemek yapmakta olan arkadaşına ben çok kötü biriyim. Benim ne kadar kötü olduğumu bana anlatmak için bir güç o yaprağı orada tutuyor. Ölüm istemek günahtır. Bana biraz çorba biraz da meyve verebilir misin? Ya da yok yok sen bana önce bir ayna ver. Arkama da birkaç yastık yerleştir. Senin yemek hazırlamanı seyredeyim der. Bir saat geçtikten sonra arkadaşı bir gün Napoli Köprüsü'nün resmini çizeceğim der. O gün doktor muayenehanesinden çıkıp hasta kızın evine gelir. Muayenesini bitirip çıkarken bir bahane uydurup arkasından yürür hasta kızın, kızın arkadaşının. Doktor elini tutar ve yüzde elli ihtimal var, var der. İyi bakarsanız siz kazanırsınız. Şimdi aşağıda yeni bir hastayı görmeye gidiyorum. Ressam sanırım. O da aynı hastalığa yakalanmış. Zayıf ve yaşlı bir adam, hastalığı da çok şiddetli. Hiç umut yok ama biraz rahat etmesi için hastaneye kaldıracağız. Doktor ertesi gün eve yeniden kontrole geldiğinde artık tehlike kal- kalmadı, siz kazandınız der. Şimdi beslenme ve dinlenme zamanı. Kız hasta arkadaşının yanına oturur. Beyaz gülüm, benim sana bir şey sana bir şey söylemek istiyorum der. Ressam komşumuz bugün hastalığa yenik düştü ve öldü. Hastalığı yalnızca iki gün sürdü. Kapıcı onu ilk gün sancıdan kıvranırken bulmuş. Üstü başı ayakları sırımsıklanmış. O fırtınalı gecede nereye çıkmış olabileceğini olabileceğine kimsenin aklı ermiyor. Ama buldukları yanan bir fener, yerinden çıkarılmış bir merdiven, birkaç fırça ve üzerinde sarı yeşil renkler olan bir resim paleti bulmuşlar. Hemen yanı başında. Pencereden bak tatlım, son sarmaşık yaprağını görüyor musun? Rüzgar estiğinde neden sallandı, sallanmadığını merak etmedin mi? Bu o ressamın sanat eseri, şah eseri. Son yaprağın düştüğü o gece çizmiş bunu. Evet.